Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine dop dolu, bilgi dolu bir video ile karşınızdayım. Bir soru vardı. Yusuf İnce sormuş. Bakın demiş ki hocam katkılarınız için çok teşekkür ederim. Bir sorum olacaktı. Ben işlemleri dediğiniz gibi yapıyorum demiş. Bu arada EndNote'dan bahsediyoruz. EndNote nasıl programı, yani EndNote programı nasıl kullanılır adlı videom vardı. Lütfen ona bir bakın. Evet demiş ki e, aynen benim dediğim şekilde yapıyormuş. Fakat hem EndNote üzerinde hem de Word dosyasında aynı style olmasına rağmen A P A altı kullanıyormuş. Kaynakları aktarırken bozuluyor. Yazılar, isim ya da diğer bilgiler yanlış ve farklı karakterlerde aktarılıyor. Bunun sebebi bir ne olabilir demiş. Evet, Yusuf'un sorusu çok güzel. EndNote'un ince ayarları var. O ayarlardan bunu düzeltebilirsiniz. İsterseniz gelin birlikte bu nasıl yapılıyor onu bilgisayarımda göstereyim. Evet arkadaşlar, sizlere bir Word dosyası açtım. Bu Word dosyasında daha önceden EndNote kullandım. Zaten şöyle tararsam göreceksiniz. Şunlar hemen taradığınız zaman, yani hepsini seçerseniz renkleri grileşiyor. Bunlar EndNote'la yazıldığında bir göstergesi. Evet, EndNote'da yazıldığını görüyorsunuz fakat şey çok bozuk. Ee, gördüğünüz gibi EndNote'un arkasındaki referanslar bölümündeki fontlar aynı Yusuf'un dediği gibi çok farklı, bold yapmış hepsini. Bunu nasıl düzeltebilirsiniz? Bakın, eğer ince ayarını yapmaya vaktiniz yoksa, Yusuf'a da öyle demiştim cevabımda. Bunu düzeltmeniz için mesela ben bu makaleyi yazdım, bitirdim diyelim, tamam mı? Yapacağınız iş bu. Burada birinci referansın oraya geleceksiniz. Şu referansların sağına tıklayın. Sonra en aşağıya gelin. Pardon. E, en aşağıya geldikten sonra bakın şuraya Shift tuşuna basın, basın ilk önce, sonra te, buraya basın. Shift tuşuna basarsanız hepsini seçer. Sonra gelin buradan yukarıdan. Mesela ben Times New Roman on iki punta istiyorum. on iki olsun. Ama bold olmasını da istemiyorum. Bakın hepsi düzeldi. Hatta fonttan aralığını da düzelteyim. Burası mesela on iki olsun. Line space'inde buna da bir buçuk diyelim.
Evet, böyle baktığınız zaman şu anda düzelmiş durumda gördüğünüz gibi. Bu şekilde düzeltebilirsiniz. Fakat düzelttik ama iki şey yaparsanız, ya EndNote'dan yukarıda gelip update yaptığınız zaman veya başka bir referans eklediğiniz zaman, mesela atıyorum ben buraya A, bir referans daha eklemem gerekiyordu diyelim. Hadi ekleyelim. Evet, bakın burada referans ekliyorum şu anda. Daha öncedeki hazırladığım bir kütüphanem vardı. Oradan herhangi bir tanesini seçiyorum ve buraya ekliyorum. Eklendiği yerde hiçbir sıkıntı yok. İstediğim gibi ekledi. Fakat aşağıya gördüğün zaman aa, eski haline döndü. Neden eski haline döndü? Çünkü EndNote'un template'inde böyle olmasına için bir komut verilmiş. Bizim o komutu değiştirmediğimiz sürece siz bu referansları update ettiğiniz zaman istediğiniz kadar sonradan düzeltin. Ya update ya da yeni bir referans eklediğiniz zaman bu eski haline döner. Bunu kökten temizlemeniz lazım. Peki nasıl yapacağız? Gelin size onu göstereyim. EndNote'u açacaksınız arkadaşlar. EndNote'a basılı tutun. EndNote'u açtığınız zaman bakın yukarıda edit kısmı var. Edit'e basın. Edit'in orada Output Styles var. Output Styles'a basacaksınız. Şurada edit kısmı var ya, benim burada mesela bu referans için kullandığım template'in ismi Numbered denemeydi. Onu ben oluşturdum. Hani deneme bu program için yapayım diye. Burada onu görmeniz lazım. Onu görmeniz için arkadaşlar aşağıda onu buradan ilk önce seçmeniz gerekiyor ki şurada belirsin. Tam burada belirmesi lazım. Burada başka bir template var şu anda. Ben bu template'i edit yapmak istemiyorum. Ben deneme olarak hazırladığım template yapmak istiyorum. Onun ismini buluyorum. İşte burada. İsmine bir kez tıkladığınız zaman tekrar edit'e geliyorsunuz. Output style'e geliyorsunuz. Bakın bu sefer yukarıda gördü, gördünüz mü? Yukarıya geldi. Yukarıya geldikten sonra buna basın. Buna bastığınız zaman işte sizin modifiye edeceğiniz yer burası. Şu citation kısmı metnin içerisindeki kısımdır. Orayı modifiye edersiniz. Mesela template'e basarsanız mesela burası şey istemişiz. E, köşegen bir, ne deniyor buna? Parantez ama köşeli parantez İşte yapmışız. Şunu kapatayım ben isterseniz göstermek amaçlı. Nerede onlar? Bir tane referans göstermek istiyorum size. Evet, gördüğünüz gibi burada köşeli parantez gördünüz mü? Ee, mesela ben bunu değiştirmek istiyorum diyelim. Buradan değiştireceksiniz. Ben bunu mesela köşeli değil de normal parantez şeklinde olsun derseniz burada parantez şeklinde yapabilirsiniz. Hatta isterseniz bold mu yapacaksınız? Üzerini seçin. Sağ tuşa basın. Font bold deyin.
Bunu dedikten sonra kaydet diyorsunuz. Kapatıyorsunuz, kaydet diyorsunuz ve buradan EndNote'unu oradan update dediğiniz zaman bakın bütün referanslar parantez şeklinde olacak. Yani oval parantez ve bold yapacak. Şimdi işliyor. Benim bilgisayar bugün nerede nedense doldu herhalde, yavaş çalışıyor. Bakın gördünüz mü? Hepsi bold oldu ve parantezler değişti. Oradan değiştirebiliyorsunuz. Yine EndNote'a gelelim. Şimdi ben ama asıl burayı değiştirmek istiyorum. EndNote'a geldik. Yine Edit, Output Style, Numbered deneme zaten buradaydı demin yaptığım için. Bir daha yapmama gerek yok. Bakın citation kısmını anlattım. Metnin içerisindeki kısmı buradan modifiye ediyorsunuz. Bibliografi dediği yerde ise işte burayı şu anda bizim e, yapmamız, yani yapmak istediğiniz yeri aslında modifiye ediyorsunuz. Bakın burada şu kısım. Ben bunun böyle olmasını istemiyorum. Ne istiyorum? Mesela örnek veriyorum. Ben bunun ilk önce bold olmasını istemiyorum. Seçin hepsini. Sağ tuşa basın. Font'a gelin. İlk önce fontu değiştirelim. Show font yazan yer var. Show fonts'a basıyoruz. Mesela ne istiyorsunuz? Times New Roman istiyorum ben. Times New Roman'ı buluyorsun burada. Buldum. Mesela regular olsun istiyorum. Kaç punta? on iki punta olsun istiyorum. Bunu kapatıyorum sonra. Bakın burası değişti. Ama sadece böyle değil. Ben tamam burası böyle ama dergi isimleri bold olsun istiyorum. Buradan ayarlayabilirsiniz. Ve başka ne diyeyim? Mesela tam bu kadar ya da başlıkta italik olsun istiyorum. Başlıkta italik olsun. Bakın buradan ayarlıyorsunuz. Şimdi kapatıyorum. Kaydet diyorum ve update yapıyorum. Şimdi ben bunu güncellediğim zaman orada verdiğim komutlar burada gözükecektir. Gördüğünüz gibi bakın değişti hepsi. İstediğim gibi oldu. Yani orada birçok komut var arkadaşlar. Bakın ben sadece burada Yusuf'un istediği şekli nasıl değiştirebiliriz onu gösterdim. Yeniden görüyorsunuz. EndNote'a giriyorsunuz. Edit, Output Style. Burada sizin değiştirmek istediğiniz olacak. E, farklı orijinalleri değiştireceksiniz. Mesela A P A altıdan bahsetti Yusuf. Al benim de A P A altım var bir tane. Buraya basıyorum. Tekrar edit diyorum. Output Style. A P A altıya basıyorum edittiğinde. Bakın A P A altıdaki template de bu şekilde bende. Ee, Yusuf da büyük ihtimalle bu şekilde değil. Bunu işte seçip sağ tuşa basıp işte fontlarını Show Fonts'tan değiştirmesi lazım. Mesela benim de burada değiştirebilirim istediğim gibi. Ee, burada vermemiş. Gördüğünüz gibi belirli e, bir komut vermemiş. Ben de o komutu vereyim. Hatta bir dakika şöyle yapalım. Bunu kapatayım ilk önce. Hiç kaydetmeyeyim. Bir A P A altıya çevireyim ilk önce. İsterseniz tam Yusuf'un istediği gibi olsun. A P A altı bende olacaktı. Şu. A P A altı.
Bakayım bir. Ha, bende normalmiş ama herhalde Yusuf'unki biraz bozuk olabilir. Benimki bozuk değil mesela. Benim A P A altıda bu, bu şekilde çıkıyor. Ama eğer bozuk olsa mesela ben bunu istediğim gibi değiştirebilirim. Demin gösterdiğim gibi. İsterseniz onu A P A altıyı değiştireyim. Bakın EndNote'a geliyorum. Edit. Output'ta A P A altı olacak. Burada A P A altı yazması lazım. Değilse buradan seçiyorsunuz. Sonra burada pardon burada yazmasını sağlıyorsunuz. Ve Edit'in üzerine A P A altının üzerine bastığınız zaman işte bu pencere açılıyor. Dediğim gibi biyografi kısmından değiştirebiliyorum. Ben mesela buranın tamamen mesela ne diyeyim, hmm, mesela title'lar, yani makalenin title'ı şey olsun, koyu renk olsun ve italik olsun. Sağ tuşa basıyorum. Bold. Sağ tuşa basıyorum. Tekrar italik diyorum. Mesela örnek. Mesela şey D O I numaraları sadece bold olsun gibi. Buradan istediğiniz gibi artık dergi nasıl istiyorsa siz buradan modifiye edebilirsiniz. Ha, yani basın böyle. Bakın farklı farklı şeyler de var burada. Hani komutlar da var. Sadece benim gösterdiğim komut değil. İşte lowercase yapabiliyorsunuz, işte üssü yazabiliyorsunuz, kapitalize yani büyük harflerle yapabiliyorsunuz. Farklı farklı burada komutlar var. Bu komutları hangisini verirseniz orada o çıkacak. Mesela diğer aşağıdaki kısımlara da bakarsanız eğer arkadaşlar, mesela şurada neredeydi, yazar isimleri var. Yazar isimlerinin işte ben mesela diyebilirim ki yedi tane ve fazla yazar varsa altı tanesini koy ve sonuna et al ekle ya da üç tanesini koy. Mesela üç ve fazla yazar varsa üç tanesini koy. Diğerini et al olarak ekle diyebilirim. Bunun gibi. İşte isimlerde noktalı istemiyorum ben. Sadece şöyle A B olsun istiyorum gibi yapabilirsiniz bu şekilde. Şu nokta ve virgül istemiyorsanız mesela burada değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra yalnız arkadaşlar şimdi A P A yediyi ben değiştirmek istemiyorum çünkü bu orijinal. Hemen buraya file'e geliyorum. Save as diyorum. Ben buna A P A yedi deneme Yusuf diyeceğim. <laughs> Yusuf için yapıyoruz ya. Evet. Şimdi A P A yedi deneme Yusuf olarak kaydettim. Kapatıyorum. Ha, bu ama hala A P A yedide. O zaman bakın basıyorum. A P A yedi ama şeyi getirmem lazım ilk önce. Biyografiden configure biyografi. Bunda browse'a basıyorum. Demin oluşturduğum A P A, A P A yedi diyorum ya. A P A altı deneme Yusuf adlı dosya olarak adlandırmıştım ya. Onu bulmam lazım benim burada. Şimdi bakalım bulalım. A P A aşağıdadır. A C'lerdeyiz. Çok mu gittim? Hayır. K, L, M, N, O, P, R, S. Evet burada.
A P A yedi, A P A altı deneme Yusuf. İşte bu. Buna seçiyoruz. OK dediğimiz zaman bakın. Gördünüz mü? Ben A P A altı denemede başlığı italik ve bold yapmıştım. İşte D O I numaralarında bold yapmıştım ve bu şekilde düzeltti. Siz de bu şekilde eğer bu kısım sizin istediğiniz gibi değilse ya da derginin istediği gibi değilse o bahsettiğim edit kısmında derginin istediği şekilde düzeltebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kısa videoda EndNote'un bir özelliğini size tanıttım. Dediğim gibi EndNote gerçekten kullanılması kolay, hoş bir program. Kesinlikle tavsiye ederim. E, yani makale, tez, e, onun dışında ödev yazacak tüm arkadaşlar için bilim insanı olmak istiyorsanız EndNote kesinlikle olmalı. Şimdi bazıları Mendeley kullanıyor, bazıları başka bir şey kullanıyor. LaTeX yapanlar var falan filan. Tamam, farklı programlarda var ama dergilere baktığınız zaman en çok template'i dergilerin, yani template'leri EndNote'da bulunuyor. Ve dergilerin web sayfasında mesela Mendeley template'ini zor bulursunuz ama EndNote template'ini bulursunuz. Ve modifiye etmesi de çok basittir. Onun için benim tavsiyem EndNote kullanması yönünde. Bu arada EndNote'dan hiçbir sponsorluk da almadım. Bunu sadece kullanıcı olarak söylüyorum. Umarım işinize yaramıştır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.